Evet, hemen yüzmeye başlayalım. Nefesimiz azalıyor derken bir saniye. Yanlış oldu. Hı. Kafası güzel herhalde. O kadar yanlışlıkla ateş ettim duymadığına göre. Güzel. Şunu da gizlice öldüreceğim. Hoşuma gitti bu gizli öldürme. Bu oyun güzel ya. Hakkını veriyor. Şimdi o demin bizi şurada zorlayan adamın olduğu yere gideceğiz. Başka silah var mı ki ya? Tekli olarak. Veya kombinasyonları var mı diyecektim bunun. Lazer mazer, Crysis'teki gibi. Yok herhalde. Yani yok. V'ye basınca da ooo, silah. Alalım mı? Vay. Hadi bakalım, ayarla silah. Lan ne o silah değiştirdi ki. Neyse neyse, bu silah da iyidir. Şimdi bizim bunlar yüzüyor. Sen düşman mısın lan? Bunlar da bizdendir ya. Önünden geçtiler. Ateşimi falan açmayayım bir de de. Sen! Uy. Adam hala can çekişiyor. Burayı çok seviyorum ya. Oy, beyinciğinden vurdum adamı ya. Süper. Ama bu oyunda en kötü şey böyle kolları bacakları kopmuyor ya. Kolu bacağı falan kopsa böyle, parçalansa böyle, daha bir gerçekçi mi olurdu sanki, bence öyle olurdu yani. Bir şey çakmaya başlarken uf, koltuk altından herhalde bir yerden gömçürdüm. Bu timi de koruyoruz. Bu niye burada kaldı ki?
Ha, çıkıyorlar. Yeni görev. Fark edilmeden kalırım yani, bu kolay. Burada hep bekliyor bu. Gözetmen herhalde. Anam. Yeni hedef çıktı. Bak. Allah. Vay. Sürücüsünü görürsem indiririm. Hiç acımam. Pilot nerede pilot? Zor bu iş ya. Ateş açan mı? Bir de ölürüz. Tarar bu biz şerefsiz ya. Gerek yok. Zaten sallıyor ortalığı da. Sevmedim hiç. Şunu indireceğim ben şimdi bak. Allah. Diaz'ı koruyacağım da şu salağı bir öldüremedim ya. Oy. Diaz nerede? Neredesin Diaz? Ha, buralardadır o salak. Bunu da Diaz indirmiştir. Ben Diaz'ı hala göremedim. Heh, Diaz burada şimdi çıkacak hava. Vay. Kendini güvende sanan bir gerizekalı. Allah. Ya o nasıl oldu ya? Şans yok derken. Uf, adamı mıhladım. Wayne misin be? Hadi lan. Şunu indireceğiz herhalde şimdi. Bak bak. Şunu indirip çabuk Diaz'ın adamını indireceğim. Ya bak hep böyle oluyor ya. Hiç sevmiyorum ben de. Bak bak. Diaz hedefine yaklaşıyor sayın izleyiciler. Diaz'ın hedefi şu. Adam zaten onu bekliyor derken biz indiriyoruz. Diaz kalıyor öyle diyor. Sövüyordur bize ya. Diaz'ı göt ettik. Şu patlıyor mu ki ya? Patlamaz bir de. Vay. Bak tekini ben indireyim. Duran adamları çok severim. Diaz işi biliyor ya. Diaz. Adı öyle Diaz yani. Vay. Heh. Başka nerede kaldı adam? Hala bitmedi mi? Burada gözüküyor. Yo. Şu mu? Ha.
Bugün çok çıktı bu nedense ya. Yani. <laughs> Oy, çok fe. Allah kahretsin, nasıl başarısız ya. Ya kim öldürdü Diaz'ı ya? Ya hiç sevmiyorum ya. Niye en baştan ya? Ya of. Ulan Diaz, bu sefer seni adam akıllı bir koruyam da. Laf yapma. Diaz izleyeceğim full ya. Bunlar ne ya? Kuta kaldı. Seni bak şimdi. Uf. Sen de şöyle. Hohoş. Hmm, öyle koşarken gidersin. Bu adamı yine burada bıraktılar, yazık. Oyun grafikleri Sniper oyununa göre gerçekten güzel ya. CryEngine üç hakkını veriyor yani. Ha, yine mi bu? Ay. Senin gibi helikopterin. Aslında ateş açsam buna bir bok olmaz ha. Hadi be. Tutturamadım orayı. Bu sefer tekne indirdik. Nasıl ölmez ya? Kim indiriyor lan bunları? Diaz mı vurdu ki? Nereye gitti lan bu? Çık oğlum. Çık. Ha.
Heh. Bu sefer bunu tekte indireceğim ya. Bu sefer ellemeyeceğim ya, sonra ölüyor. Gerçi bununla bağlantısı yok da. Uf. Bakayım. Hadi yavrum Diaz. Başka adam görürsen söyle. Ay şerefsizlere bak. Of be, öldüremeden Diaz'ı biz onu çat. Sol böbreğinden indirdim herhalde, yani bir yerden indi. Diaz koru tamamlandı. Bu alanı temizle görevlerini de hiç sevmiyorum ya. Kim? Çıkarsan ölürsün yeğen. Bu adam hala burada mı ya? Vay, ele geçirdik. Saldırı ekibinin koru tamamlandı ve bir bölümün daha sonuna geldik sayın izleyiciler. Bölüm bir iletişim dağılımı böylelikle bitmiş oluyor. Bir sonraki görevde görüşmek dileğiyle.